sual. İslam dininin esası nedir ve hakiki Müslümanlık nasıl olur? Cevap. İslam dininin esası, insanların kalbine büyük bir ferahlık veren, ruhunu temizleyen ve herkes tarafından kolaylıkla anlaşılan Allahü Teala'nın yüksek emirlerini yerine getirmektir. Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde ve İslam alimlerinin kitaplarında zikir edilen Allahü Teala'nın emirlerini kabul edip, onları yerine getirmelidir. Hakiki Müslümanlık budur. Allahü Teala, Müslümanların farklı inanışta olmalarını, fırkalar kurmalarını, aralarında iman farkı olmasını men etmiştir. Hele, Müslümanların gizli toplantılar yapmasını, gizli cemiyetler kurmasını, iftira, gıybet gibi haram olan şeylerle meşgul olmalarını yasaklamıştır. Bu husustaki ayeti kerimelerin meali alileri şöyledir. Mücadele Suresinin 9-10 Ayetlerinde mealen, ey iman edenler! Gizli konuştuğunuz zaman, günah işlemeyi, düşmanlık etmeyi ve peygambere ve dolayısıyla Müslümanları idare eden makamlara karşı gelmeyi fısıldaşmayın. Ancak iyilik yapmağı ve Allah'a karşı gelmekten sakınmağı konuşun. Öyle gizli toplantılar, Müslümanları üzmek için şeytanın istediği şeydir, buyurulmuştur. Casiye Suresinin 17 ayetinde mealen din hususunda onlara açık alametler verdik. Onlar ise kendilerine ilim geldikten sonra birbirini çekememezlikten ötürü tefrikaya, ayrılığa düştüler. Rabbin bunların birbirinden ayrı düşündükleri hususlar hakkında kıyamet günü şüphesiz aralarında hüküm edecektir, buyurulmuştur. Dum suresinin 32. Ayetinde mealen dinlerinde tefrikaya ayrılığa düşüp fırka fırka olan ve her fırkasının da kendi inançlarını beğenip sevindiği müşriklerden olmayın buyurulmuştur. Herkese lazım olan iman kitabı sayfa 463